Yavaş, yavaş. Boğulacaksın. Ay ne yapayım? Ben akşamdan beri hiçbir şey yemiyorum ki. Ayrıca... ...biz böyle kahvaltı yapıyoruz ama... ...paramız yetecek mi bu? Vallahi... ...yeter diyeceğim de Aylin... ...bu kadarına yeter mi... ...bilmiyorum. Ne yedin ya? Yuh! Peki sen benim lokmaları mı sayıyorsun? Vallahi... ...ben saymayı yarım saat önce bıraktım Aylinciğim. Yetişemedim artık maşallah. Ne oldu? Müstaham kaçtı. <laughs> ya saçmalama ya. Şişt bana bak ya hadi. Olmaz öyle şey. Bak rejel kalmış burada, ağlar arkandan. Oo şöyle... Aç ağzını bakayım. Ölümü öp ya. Ya tövbe de ya. Aç, aç, aç. Aç, aç, Sen aç. Sen ne olursun. Aç, aç, aç. Oh benim tosunum ha. Üstüne çıkaracağım şimdi. Yaş. Aman, aman diyeyim. Ne oldu? Niye gözlük taktın? Sana soruyorum. Ne? Yok bir şey. Merhaba. Neredesin sen kaçak? Ne zamandır görünmüyorsun ortalıkta? Bu kız kim? Hangi kız? Başımızda dikilen kız. Benden bahsediyor galiba. Bilmem. Pardon siz, siz kimsiniz, kız arkadaşım soruyor da. Kız arkadaşın demek. Evet kız arkadaşıyım. Bir sorun mu var? Aynen. Sakin ol güzelim. Sen de canını seviyorsan. Uza. Neden beni aramadın? Hani unutulmaz bir gece yaşamıştık. Ne gecesi? Hangi gece ya? Peki Tilki soruma soruyla cevap verme. Hanımefendi neden bahsediyorsunuz? Gider misiniz? Hepiniz aynısınız. Allah belanı versin. Bana bak. Bela okuma, alırım ayağımın altına. Duydun mu? Çekil. kırmayayım kafana. Aylin benim ne suçum var ya? Kız birine benzetti herhalde. Ben seni birine benzeteceğim. Çekil önümden yoksa dağıtırım buraya. Ya Aylin nereye gidiyorsun ya? Ekmek vardı, yerdik. Aylin! Bekle. Sabır rica edeyim. Al. Senin sayende kız arkadaşım hesabı kesti zaten bana. Al, al. Bunu da Bunları da al.